Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bir önceki videomuzda on dört Ekim itibariyle birinci dönem iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılı birinci dönem kayıt yenileme ve ilk kayıt işlemlerinin tamamlanacağını belirtmiştik. Ve ders seçimi ile ilgili önemli bazı noktalara da yine değindik. Artı sınavın tarihiyle ilgili de Aralık ayının ilk on günü içerisinde yapılacağını söylemiştik arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, fakat bu süreçte hala e, ek sınavla ilgili sorular gelmeye devam ediyor. Ek sınav ne zaman yapılacak, ek sınav yapılacak mı şeklinde, yapılacak mı yapılmayacak mı şeklinde sorular gelmeye devam ediyor. Arkadaşlar aslında bu soruya son belki de birkaç haftadır artık ümidimiz kalmamasına rağmen kesin olarak çıkıp da hayır yapılmayacak arkadaşlar demedik. Çünkü Açık Öğretim Lisesi Müdürlüğü'nün yani resmi web sitesinde herhangi bir duyuru yoktu. Ve çünkü her an bir duyuruyla, bir makam oluruyla ek sınavın yapılması ihtimali var idi. İdi fakat arkadaşlar şu an artık geldiğimiz nokta itibariyle Ekim ayına da girdik. Hatta Ekim'in bugün dokuzu ee, ve üstelik de arkadaşlar birinci dönem sınav kayıtları neredeyse bitmek üzere. Sadece bir hafta gibi bir zaman kaldı. Cuma günü, önümüzdeki Cuma günü kayıt yenileme ve ilk kayıt ve ders seçim işlemleri tamamlanacak. Dolayısıyla arkadaşlar hala ek sınavla ilgili bir beklenti içinde olmak kesinlikle doğru değil. Arkadaşlar ek sınav yapılmayacak, görünen bu. Bu konuda Milli Eğitim Bakanlığı'nın en azından o geçmiş on on iki yıllık, on beş yıllık e, geleneğe binaen çıkıp bir açıklama yapması, bir duyuru yayınlanması çok daha iyi olabilirdi ama böyle bir duyuru da yayınlanma gereği, yayınlama gereği duymadılar. Ki e, bir bakıma tabii ki normaldir. Çünkü sonuçta ek sınav normal resmi sınav uygulama takviminde yer alan bir sınav değil. Makam oluruyla, her yıl makam oluruyla yapılan adı üzerine ek bir sınav idi. Ee, ve bu sene arkadaşlar yapılmadı. Önümüzdeki yıllarda ek sınav olacak mı olmayacak mı bilmiyorum. Ee, ama eğer sınavlar yine bu şekilde devam ederse, online olarak yapılmaya devam ederse görünen o ki arkadaşlar ki e, sadece sınavların online yapılması değil, özellikle on yedi yaşını aşan öğrenciler için mezuniyet dönem şartının beşe düşürülmesi, sekizden beşe düşürülmesi ve üstten ortak ders alma imkanının da tanınmasının da bunda etkili olduğunu düşünüyorum. Ee, büyük ihtimalle arkadaşlar önümüzdeki yıllarda da dolayısıyla ek sınav yapılmayabilir. Evet, ek sınav yapılacak mı diyen arkadaşlarımıza artık şunu söylüyoruz. Bu sene arkadaşlar ek sınav yapılmayacak. Görünen bu.
Ee, elbette Milli Eğitim Bakanlığı'nın özellikle açık öğretim lisesiyle uygulamalarını son birkaç yıldır biraz da tabii pandemi nedeniyle, pandemi kaynaklı, Covid salgını kaynaklı sıklıkla değişebilmesinden dolayı hala çok kesin konuşmak gerçekten de mümkün değil gibi ama yine de arkadaşlar görünen şey bu. Evet, e, ek sınav beklemeyi boş verin, bırakın arkadaşlar ve önümüzdeki birinci dönem sınavına odaklanın. Videomuzun ana mesajı bakın tam da bu. Ek sınav beklentisini bir kenara atın. Çünkü artık yapılması imkansız. Ee, ve önümüzdeki Aralık ayının o ilk on gün içerisinde yapılacak olan birinci dönem sınavına odaklanın. Kayıtlarınızı eğer yaptırmamışsanız mutlaka bir an önce yaptırın. Ee, ve ve arkadaşlar hani online sınav mı değil mi diye sorular geliyor. yüzde doksan dokuz arkadaşlar bu sınav yine online olacak. Ee, dolayısıyla Aralık ayındaki sınava iyi hazırlanan birçok arkadaşımız inşallah yine mezun olacaktır. Özellikle zaten üniversiteyi kazanmış ve birkaç dersten beklemeli olan arkadaşlarımız için Aralık sınavı tek ve son fırsat. Ee, İnşallah bu fırsatı iyi değerlendirin ve mezuniyetinizi garantileyip e, kazandığınız ve ön kayıtlı olduğunuz üniversitenize de devam edebilin. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın diyorum.